Uf, çok acıktım. Kanka. He. Kanka bana yemek versene, çok acıktım. Oğlum her zaman yiyorsun ya. Oğlum çabuk et. Çabuk ol, çok acıktım. Üf, tamam al. Bu ne kanka? Kanka yemek. Oğlum önüme biberon koydun. Ee ne olmuş yani? Oğlum niye biberon koyuyorsun? Kanka gerçekten niye biberon koydun yanına ya? Oğlum kargalar süt içmiyor mu? La ben senin için inek mi süt içeyim lan? Kanka onu bunu boş verin de benim aklımda bir plan var. Ne var yine senin aklında? Yine tuvalette mi sıçacaksın? Oğlum hayır. Hayır. Ne peki? Yoksa bana yuva mı aldın? Yok ya, senin yuva alacağı tek köpek kulübesi. Bak oğlum. Kanka onu demeyeceğim ya kanka. Hani hep beraber toplaşalım, bir kamp kuralım, ne dersiniz? Vallahi ben burada kampa gitmem. Nedenmiş? Çünkü geçen gün kargayla konuştuğu nedenini anlamadık. Kak kak kak. Ne diyor lan bu? Kanka kargayla konuşuyor. Kak kak kak. Ya sanki traktör gibi sesi var ya. Bu ne biçim kargayla iletişim? Kanka boş ver ya. Kak kak. Ya annem kargalarla konuşursan daha fazla arkadaş edinirsin dedi. Oğlum kargayla arkadaş mı olur? Neyse beyler, saat on ikide ormanda buluşuyoruz. Ne ormanında? Ee, yeşil ağaçlar ormanında. Tamam kanka, gelirim. Evet beyler. Oğlum ayakta mı bekleyeceğiz böyle? Kanka ne getirdiğini söyleyin. Kanka vallahi ben bir tane bunu getirdim. Bu ne lan böyle? Ye. Oğlum biz senin gibi karga mıyız? Ya oğlum ne var yani ya? Kanka bu arada ben lahmacun getirdim. Kanka o lahmacun değil yalnız, sushi. Aa ben sushi getirmişim, doğru ya. Oğlum adam başı bir şey getiremediniz ve hamburger getirmişler, hadi yiyelim. Evet beyler, yemekler nasıldı? Vallahi ben bunun yediği yemekten yemedim. Ya ne güzeldi tadı ya. Siz de tatsaydınız keşke. O neydi lan? Kanka.